Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bu videomuzda orman yangınları ile ilgili bir derleme yapacağız. Komşu ülkelerin, dost ülkelerin yardım ve destekleriyle de yangınlar söndürülüyor. Son 2 gündür maalesef ülkemiz yanıyor ve Türkiye'de, ülkemizde Orman Bakanlığı'nın ya da Türk Hava Kurumu'nun yangın söndürmek için uçakları, helikopterleri olmadığı, yeterli sayıda olmadığı belirtildi. Daha çok karayoluyla, itfaiye teşkilatlarının yardımlarıyla bu yangınlarla mücadele ediyoruz. Bunun dışında Rusya Federasyonu, Ukrayna, Belarus, Azerbaycan yangına yardım etmek için uçaklarını göndermiş durumdalar ve yangınla mücadele ediyorlar. Bunun dışında Yunanistan da teklifte bulunmuş. Büyük ihtimalle onlar da desteğini gönderdi. Ben yani kendim bu ülkelere bir vatandaş olarak çok teşekkür ediyorum. Dostluk böyle zamanlarda belli oluyor. Onun dışında orman yangınları ile ilgili BBC'de güzel bir haber var. Funda Nur Öztürk'ün haberiymiş. Onu şöyle bir hızlıca okuyalım, paylaşayım istedim. Türkiye'de yılda ne kadarlık bir orman alanı yanıyor sorusu yöneltmiş ve resmi verilere göre Türkiye'de her yıl ortalama 8-10 bin hektar orman yanıyor. Arkadaşlar bu çok büyük bir rakam. Yani tahmin edersiniz 8-10 bin hektar orman. Yani canımız ciğerimiz yanıyor. Bununla mücadelede de maalesef çok yetersiziz. Hatta yani şöyle söyleyeyim, yetersizin dışında neredeyse hiç yokuz. Mücadele edemiyoruz diyebilirim. Karadan karayoluyla yardım etmeye çalışıyoruz, söndürmeye çalışıyoruz. Orman Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre 2019'da 11 bin hektar alan zarar gördü. 2020'de ise 3413 orman yangınında 20.938 hektarlık alan yandı demiş. İhmal ve kaza birinci sırada geliyor. Büyük ihtimalle mangal yapan ziyaretçiler <clears throat> ya da sigara izmaritini söndürmeden ormanlık alana atanlar ya da dedikleri gibi haberlerde çıkıyor, kundaklama oluyor, sabotaj oluyor, terör saldırısı sonuçta. Diğer bir ihtimal kırık cam şişeleri sıcak havanın etkisiyle bir ateş oluşturuyor ve yanıyor. Devam edelim. İmara açılabilir mi diye sorular var. Anayasaya göre ormanlaştırması gerekiyormuş ama biliyorsunuz ki çok da gördük kamuoyunda, gazetelerde, televizyonlarda, haberlerde. Maalesef çoğu alanda otellere ayrılıyor. Ben bu anayasanın maddesinin uygulandığını yani inanıyorum ama Örnekler de var maalesef, otele açılan bu üzücü haberleri de görüyoruz. Yangında en etkili söndürme aracı nedir? Uçak ya da helikopter ne zaman kullanılır? Yeterli teknolojik ekipman mevcut mu? Bu sorunun karşısında da yangına karşı en önemli ve en etkili müdahale yangının ilk 20 ila 30 dakika arasında gerçekleştirilebiliyor olması denilmiş. Kamuoyunda sıkça tartışılanların aksine uçak ya da helikopter değil, ilk yarım saatte müdahale edilemezse karadan yapılan müdahaleler olduğu vurgulanmış. Ben buna da pek inanmıyorum. Yani uçakla müdahale edeceksin yarım saat içinde yani. Sonuçta yangın yarım saatte de nasıl büyüyor biliyoruz. Bunlar artık yani görevlilerin herhalde suçu üstümden atayım, başıma bir iş gelmesin, adım kötüye çıkmasın vesaire diye kendilerini koruma içgüdüsü olabilir. Türk Hava Kurumu bünyesinde 9 adet amfibik yangın söndürme uçağı bulunuyor denilmiş. Ama biliyoruz ki hangarda bekliyor deniliyor. Motoru yok deniliyor. Kuşlar yuva yapmış deniliyor. Artık nedir ne değildir tam emin olamamakla birlikte eğer ülkemizde yoksa artık bunun alınması gerekiyor. Yani ne olursa olsun ülke yardım da toplayabilir maddi olarak. Vatandaşların desteğiyle de alınabilir. Lütfen bu uçaklar alınsın. THK bünyesindeki 9 adet uçağın 3'ü yangın söndürmek için değil, diğer uçaklara acil zamanlarda parça tedarik edebilmek için bulunduruluyor denilmiş. Diğer 6 uçağın arızalanması ve acilen parça temin edilmesi gereken durumlar için tedbir amaçlı yerde tutuluyormuş. Yani 6 adet uçak varmış THK'da, Türk Hava Kurumu'nda. Ormanların içinde <clears throat> su depolama sistemi bulunuyor mu? Yangın sırasında kullanılmak üzere su depolama alanları bulunuyormuş arkadaşlar. <clears throat> Yangının oluşmasını engelleyen önlemler alınıyor mu? Yangınların mevsimsel iklim değişikliği, yaygın bitki örtüsü ve kızılçam ormanlarının tutuşmaya elverişliliği gibi pek çok sebeple çıkabileceğini, ancak bunların %90 üzerinde insan kaynaklı sebeplerle meydana geldiğini söylüyor uzmanlar. Arkadaşlar haber böyle. Derleme çok iyi, çok etkili. Yani ülkemizde maalesef çok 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 büyük hektarlarda ormanları kaybediyoruz her sene. Azerbaycan orman yangınlarıyla mücadeleye destek için Türkiye'ye ekipler gönderecek denilmiş. Bu sabah paylaşılan haberde İlham Aliyev'in orman yangınlarının söndürülmesi ve kontrol altına alınmasına destek olması amacıyla Türkiye'ye ekiplerin gönderilmesi hususunda talimat verdiği bildirildi. Azerbaycan'a teşekkür ediyorum bir yurttaşı olarak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk Hava Kurumu'nun elinde buralarda rahatlıkla kullanılabilecek uçak falan yok dedi. Neden almıyoruz? Yani gerekiyor. Türkiye'de bu uçaklar, helikopterler gerekiyor. 1140 noktada orman yangınlarıyla mücadele devam ediyor. Herhangi bir suikast, bu tür şeyler var mı yok mu bunların üzerinde duruluyor demiş Cumhurbaşkanı. Umarım orman yangınları kontrol altına alınır. Ne denilmiş başka? Erdoğan'ın söylemleri 28-30 Temmuz'da 71 orman yangını ne yazık ki çıkmış vaziyette. 57'si kontrol altına alındı. 14 orman yangını kontrol altına alınma çalışması devam ediyor. Maalesef devam ediyormuş. Rusya görüntüleri paylaştı. Manavgat'ta yangın söndürme çalışmalarına Rus uçakları katıldı. Şöyle görüyorsunuz fotoğrafta arkadaşlar. Büyük bir Rus uçağı 5,5-6 ton suyu saatte 200 kilometre hıza düşerek, yani çok yavaşlayarak, neredeyse bir otomobilin hızında 200 kilometre hıza yavaşlayarak ormanın üstünden boşaltıyor. Yangın söndürme çalışmalarına destek veriyor. Rusya'ya teşekkür ediyorum. Yine Rus haberinde Türkiye'ye yardım için gönderilen Rus uçağının görüntüsü şöyle görüyorsunuz. Tekrar oynatacağım bunu. Ormanı görüyorsunuz. Otellere Manavgat herhalde burası. Daha tekrar oynatamıyorum. Başka habere geçti. Değiştirelim. Şöyle görüyorsunuz. Denizden, gölden alıyor suyu. Göletten. Yükseliyor ve saatte 200 kilometre hıza düşerek yukarıdan 5,5-6 ton suyu ormanın üstüne istenilen hedefe boşaltıyor arkadaşlar. Rusya'ya teşekkür ediyoruz. Yine Belarus da göndermiş. Şöyle orman yangınının alanını gösteriyor. Eski bir haber bu. Ben sadece bu haberi neden paylaşıyorum? Belarus'un gönderdiğini biliyorum ve onların paylaştığı videoda şöyle bakın, açıklayıcı olması açısından bu uçaklar nasıl söndürüyor. Belarus İtfaiye Teşkilatı'nın yangın söndürme teşkilatının videosu. Görüyorsunuz. Belarus'a da teşekkür ediyoruz. Ukrayna'da yardım için helikopterlerini ve uçaklarını göndermiş.
Şöyle büyük uçaklar görüyorsunuz, pervaneli. Yine itfaiye görevlisi röportaj vermiş. Ukrayna'ya da çok teşekkürler. Cumhurbaşkanı Zelenski gönderdiğine dair bilgi paylaşmış. Şöyle yanan ormanlarımızı görüyorsunuz. Maalesef içimiz yanıyor. Şuraya bakın. Bunlar tur tekneleri, balıkçı tekneleri. Herhalde liman ya da sahil kesimi görüyorsunuz. Büyük ihtimalle Manavgat Marmaris olabilir. Neredeyse yerleşim yerlerinin içine kadar gelmiş. Hatta gelmiş neredeyse diyemeyiz. Gelmiş. 10 metre var görünen fotoğrafta. Maalesef orman yangınları içimizi acıtıyor. Şöyle bakalım bu neymiş? Bu da yine Manavgat Antalya'ya Rusya'nın gönderdiğine dair haber arkadaşlar. Fotoğraf olarak ne paylaşmışlar? Şuraya bakın, bir tatil köyü, bir otelin aqua parkının üstünde görünen Rus uçağı, yangın söndürme uçağının fotoğrafını paylaşmışlar. Şöyle bakın. Of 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 of. Bir yanardağ anımsatıyor. Lavları anımsatıyor. Gerçekten cehennem, felaket yaşanmış. Allah yardım etsin oradaki insanlarımıza da, kayıpları olanlara da başsağlığı diliyorum. Şuraya bakın ya, fotoğraflara bakın. Gök, yer gök kızıl ya maalesef. Of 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 of, cayır cayır yanıyor. Birçok hayvan da maalesef telef olmuş durumda orada. Maddi hasar dışında manevi hasar da çok büyüktür. Şuraya bakın, bir köy herhalde burası Manavgat'ta. Köy maalesef mahvolmuş. Şuraya bakın, motosikleti taştan, duvardan evleri bile yanmış yani, görüyorsunuz. Motosiklet kapı önünde yanmış. Hayvanları kurtarmaya çalışanlar herhalde. Şöyle baksanıza, traktörler tarlanın ortasında kalmış. Köy maalesef yerle bir olmuş. Bu Rusya'nın haberi arkadaşlar. Rus fotoğrafçıların Anadolu Ajansı'ndan aldığı fotoğraflar, paylaştığı fotoğraflar. Şuraya bakın, helikopter kızıl göklerde. Maalesef durum bu. Şöyle yanan bir çatı fotoğrafı. Şöyle ormanın içinden fotoğraf. Şuraya bakın, köyün içinde ya resmen. Köyü yakmış götürmüş orman yangını. Allah yardım etsin, daha beterinden korusun diyelim. Bu komşu dost ülkelere de çok teşekkürler. Her zaman yanımızda oluyorlar. Bu destekleri çok önemli. İnsaniyet açısından da çok önemli. Siyasi ilişkiler açısından da önemli. Bu haberi sizlerle paylaşmak, bu farklı ülkelerde gösterilen fotoğraf ve videoları paylaşmak, size aktarmak istedim. Umarım bilgilendirici olabilmişimdir arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.